Babam bana Lego aldı. Şimdi yapacağız. Bir dakika. He, bir dakika, bir dakika. Dur. Devam ediyoruz. Yapacağım. Koydum. Bir sürü parça var. Nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bakın şurada bir şu kadarcık parça var. Görüyorsanız görür müsünüz? Ağzımda parça kalmış sanki. Ve başlıyorum. Şöyle bir vücut parçası var. İlk önce şu parçayı, bir de bu videoya 15 like gelirse bunu yapacağım. <laughs> Yaptım bile. Ama orada da yapacağım. Bunun ilk önce şunun şu altında bir kısmı var. O kısmı şöylesine koyuyorum. Şöyle. Koyabilirsem tabii. Sonra şöyle bir kısım var, tabut gibi. Ortası boş, yanlarından kilitleri var. Sonra bu parçayı üstüne böyle bastırıyorum. Böyle oldu. Bak düşmüyor. Şimdi şöyle iki tane, nerede diğer parça? Şöyle birinin şu altında bakın, gösterebilirsem tabii. Bakın şuralarında minik delikleri var. Şimdi ikinci tekerimi alıyorum ve şu kahverengi parça var ya, onun üstüne şöylesine koyuyorum. Şöyle. Şöyle ortasından geçirip koyuyorum. Sonra üstüne de o az önce size gösterdiğim delikli parçayı, o neydi o da minik neydi o minik uzun çubukları arasından geçecek şekilde koydum. Sonra aldığım yaptığım bu parçanın önüne bu parçayı böylesine, dur bu orayı yapmayayım da. Sonra şöyle bir kaputum var. Kaputun önünde nerede o parça? Şöyle şey kırmızı bir parça var. Nerede o diğer parça? Şöyle parçalar var iki tane. Şöyle göstereceğim. Diğer parça yok ya.
İndirdiği yer inanılmaz korkunç bir yerde. Kayalıklar o kadar sivri ve kaygan.
Gerçekten yok.
Bir ara düşeceğim diye korktum.
Lan.
Tehlikelidir ha. Düşersen dizlerini parçalar.
Baksana burada. Ne olmuş burası ya?
Aa!
Gemi mi gelmiş buraya? Gemi mi battı? Onurlar
Parça kayıp.
E nasıl ineceğiz aşağı?
Yok lan. Bakın gerçekten yok.
Şöyle şuradan inemez miyim?
Parça yok lan.
Evet, şimdi hangi tahtalar yarar bize?
Vallahi de yok. Lan.
Eline dikkat et, kıymık batmasın.
Aa.
Kaç tane ayakkabı var burada ya? Ayakkabı.
Neyse.
Bu hafif.
Aa, buldum. Ta nereye gitmiş ya? Ta nereye gitmiş? Bak şuraya girmiş, şuraya. Şuraya gitmiş. Lan işte. Ne?
İstiyorsan bunu çakalım. Şöyle çakıyorum.
Şimdi bu yaptığım parçayı da
Sağlam mı?
bunun şurasını şöylesine koydum. Sonra altlığı alıyorum az önceki size gösterdiğim.
Yaramazlık yapıyor.
Bu parçayı da şöylesine koydum. Şöyle gözüküyor artık.
Makbule ablayla beraber burada kızların dediği ineklerin kırdığı çitleri onardık.
Şimdi şu iki parçayı,
Burası benim gördüğüm en ilginç çiftliklerden biri.
şu parçanın birini buraya böylesine koyuyorum.
Hem de Türkiye'nin en kuzeyinde bulunuyor.
Bir tanesini böyle koydum.
Günün birinde İnceburun'a geleceğim.
Böyle kaldı. Sonra bu minik şu yarı bloklu parçaları, şu yarı bloklu parçayı bunun yanına şöylesine koydum.
Yok
Bakın gördüğünüz gibi.
Feneri biliyordum ama sahibini bilmiyorum. E hadi gidelim, Erol abi de merak etmesin.
Bir dakika, bir dakika, bu buranın mı?
Sen merhaba diyorsun.
Evet, bu buranın.
Başka şeyimiz var herhalde.
Yanlış yaptım galiba. Bir dakika. Yapı ben geliyorum. Tamam, anladım. Bu parçayı aldım.
İç içe geçtiği burada yaşadığı bir doğaya sahip Sinop.
Bunu buraya koydum.
Burada yaşayan insan farkında.
Bakın şöyle koydum. Şurada bir boşluk var.
Deneyim ve tecrübeler.
O boşluğa şöyle minik bir parçamız var. O parçaya koydum. Sonra onun üstüne şöyle bir takmalı parça var. Bakın bunu buraya taktığımda öyle şey yapabiliyorsun. Bu oynayabiliyor da. Neydi orada kapatmalı şeyi var ya. Orası işte. Bir sonraki aşama şeylerimiz. Şimdi bunları koydum.
Hadi içelim. Vallahi yoruldum ben de ya. Günü burada batırmak nasip oldu.
Böyle gidiyor.
Bütün gün işle geçiyor burada, değil mi?
Ama kışta bu sert olur.
Şimdi arkasını getirdim.
Nasıl olması ya? Türkiye'nin en kuzeyi
Şu parça, ay bu parçalar değil, yanlış koydum. Şu parçayla
Ama yazında gün batımı mükemmel. Aa, denizin üstünde batıyor değil mi?
bu parçayla bu parçayı koydum. Sonra bunun arkasına şuradasına şu maviliklere koyuyorum.
Şu an Akliman'dayım. Gün ağarmadan bakalım riskimiz neyse onu yapacağız.
Koyabilirsem tabii. Heh.
Gitmem lazım.
Şimdi şöyle bir tabut parçası var.
Haydi bakalım, kolay gelsin.
Şunu da buraya koydum. Arkasına bakın. Böyle gidiyor şu anlık. Bakın şuraya şunlar.
Tamam. Şey, tulum var mı bana? Tulum var. Versene onu.
Öyle miymiş?
Versene onu giyeyim hadi.
Aha şöyle.
Sorma yağmur yakalandım zaten.
Dur, yanlışlıkla bunu da çıkarttım. Bunu şöylesine koydum.
Nasıl bir hava denk geldi ya? Acayip geldi. Vallahi.
Bakın bu böyle oldu. Sonra bunun tam önüne şu parçayı koyuyorum.
Kaldık herhalde ya.
Sonra şurada iki tane sarı parça var. Bu sarı parçaları da onun arkasına şöylesine koyuyoruz.
Aa, öyle mi? Biz aileme
Az önce size gösterdiğim o parça var ya, ondan bir tane daha var. Onu yine böyle koyduk. Bir tane şöyle arka tarafına koyuyoruz.
Belki hamsi de gelir. Belki olabilir.
Diğer oyun az önceki gibi oynayan o parçayı bulup bir tane daha var. O parçadan koyuyoruz. Onun da tam üstüne şu iki şeyi geçirip
Şansımıza böyle bir hava denk geldi.
onların da üstüne şu iki gri parçayı getiriyorum. Şu iki minik parçalar var.
Genelde sarkar kenarlarda olur.
Tabi diğerini bulabilirsem.
Böyle kenarda sakin yerlerde. Otluk ve taşlık yerlere giriyor.
Neyse, ben hastası olduğum için yedek parçalar verdim ben de.
E hadi. Hadi açalım. Bismillah.
Şöyle oldu. Şimdi bunun ucuna şöyle bir tekli parça var. Arkasında ikili. Bunu burasına takıyoruz. Ama bundan önce şu arasındaki şeyleri koymayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar bunun altına şöyle bir parça vardı. Bunun altına da bunu şöylesine koyuyorduk. Bakın şöyle oldu. Şu üstteki parça oynayabiliyor farkındaysanız bakın. Kalkıp iniyor. Kalkıp inebiliyordu ya az önceki gibi. Şimdi bu şöyle bir sarılık var. Bu sarılığın arka şeyinden bunu geçiriyorum. Böyle bir parça siyahlık var. Onu geçirdim.
Onu da ayrıca vereceğiz. Orçun kaptan yavaş. Tamamdır. Tamam. Ne kadar bekleriz? Beklemeyeceğiz. Şu anda içeride dönerek tur atacağız. Onları bir böyle
Geçirdim bu parçayı da.
Orçun kaptan bayağı
Sonra onu buraya geçirip böyle bitiriş yapıyorum.
Ben ağı kaybettim şu an.
Böyle kar püskürtüyor. İsmi de itfaiye gibi su köpük aracıymış. 49 parçadan yaptık.
Ne yapıyoruz? Horon mu tepiyoruz?
Aa, dur bir parçayı koymayı unutmuşum. Bakın şu arasına da şunları koyacaktık. Başka unuttuğum bir parça var mı? Şuralarını da bu parçaları koyacakmışız. Hepsini unutmuşum ya. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.